Merhaba sevgili hanımlar. Sevginin Hayalleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem kolay hem gösterişli bir bayan hırka modelini paylaşmak istiyorum. Bu model çok ağır, çok güzel hem de çok kolay bir modeldir. Herkese yapmasını tavsiye ederim. Bana abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı da yapmayı unutmayın. Beğeninizi, yorumlarınızı da yapmayı unutmayın sevgili hanımlar. İhracat artı bir orta kalınlıkta bir ip. 250 metre 100 gram bu şekil bir ipimdir. Şişim 3,5 numara bir şişle. Bunu alize inci iplerle bayan hırkalarında ya da bayan yeleklerinde çok hoş bir model çıkacak. Hep birlikte ilmeklerimi atalım. Modelim 4 katları ilmeklerden oluşuyor. Biraz atalım. İlmeklerimi sayalım. Kenar ilmeği 4 ilmeklerden oluşuyor. 1, 2, 3, 3, 4 tane modelim ortaya çıkıyor. Yapalım şimdi. 4 tane model olarak birer de kenar ilmeği, 4 ilmek katlarından modelimizin oluşması için kenar ilmeğini örerek başlıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örelim. Modelimiz daha düzgün dursun diye. İlk sıra olduğundan biraz zorlanıyor. Şal modelinde de kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. İnce alize iple daha narin, daha güzel duracak. Kalın iple istiyorsanız kalın iple de çok hoş, dolgun duruyor. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğini de örerek sıramı tamamladım. Modelim burası ön yüzü.
Kenar ilmeğimi örmeden şişime aldım. Bakın burada 3 tane ilmeğimi düz olarak 3 tane ilmeğimin içinden bir tane ilmek çıkardım. Pardon. Bir tane ilmek çıkardım bakın. Başına doladım. Bakın 3 tane ilmeğimden baştaki ilmeğimi başına doladım, artırdım yani. Tekrar bir tane ilmek çıkardım, bıraktım. Burada 2 tane ilmeğim kaldı. Diğer 3 tane diğer ilmeğimle 3 tane ilmeğin içinden bir tane düz ilmek çıkardım, bıraktım. Modelimiz bu kadar. Tekrar 3 tane ilmeğimin içinden bir tane ilmek çıkardım, doladım. Kenardaki bir tane, bakın bir tane ilmeğin içinden bir tane ilmek çıkardım, bıraktım. Burada diğer üçüncü ilmeğimle üçünü birlikte bir tane ilmek çıkardım, düz olarak bıraktım. Modelimiz hem kolay hem çok basit hem de gösterişli bir model ortaya çıkıyor. 3 tane ilmeğimin içinden ilmek çıkardım, doladım. Baştaki ilmeğimin içinden tekrar bir tane ilmek çıkardım, bıraktım. Diğer iki ilmeğim, bir de arkadaki ilmekten üçünden bir tane ilmek düz örerek 4 ilmeğimi tekrar 4 ilmek yaptım, bıraktım. Kenar ilmeğimi de yaparak sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzüne geçtim. Kenarda ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak örüyorum sıra sonuna kadar. Bakın ben ters örerken buradan örüyorum. Sizler ne şekil örerseniz ters olarak örüyorum. Bakın bütün ilmeklerimi. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Yavaş yavaş örelim ki ne yeni öğrenenler, yeni başlayanlar için daha kolay olsun. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek arka yüzden sıramı tamamladım. Bakın modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bakın küçük küçük bükmelere benziyor. Şimdi tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın 3 tane tekrar aynı ilmeklerimi üçünün içinden bir tane ilmek çıkardım, doladım. Tekrar öndeki bir tane ilmeğimin içinden bir tane ilmek çıkardım. Bunu bir tane bıraktım. Diğer 3 tane, 2 tane ilmeğim, diğer arkadaki ilmeğimle tekrar 3 tane ilmeğimin içinden bir tane düz olarak ilmek çıkardım. Üçünü bir bıraktım.
İlk başta ne yaptıysak aynı tekrarlıyoruz. Doladım. Öndeki ilmeğimin içinden ilmek çıkardım. Bıraktım. 3 tane ilmeğimin içinden tekrar bir tane ilmek çıkardım. 3 tane ilmeğimin içinden ilmek çıkardım. Doladım. Baştaki bir tane ilmeğimin içinden tekrar bir ilmek çıkardım. Bıraktım. Diğer iki, üçüncü ilmeğimi de alarak üçüncü ilmeğimin içinden de bir tane ilmek çıkararak bıraktım. Bakın 3 tane ilmeğimin içinden çıkardım, doladım. Bir tane ilmek çıkardım, bıraktım. Diğer iki ilmeğim, bir de arkadaki ilmeği alarak üçünün içinden bir tane, üçünü birlikte örerek bir tane ilmek çıkardım. Kenar ilmeği. Bakın modelimiz hoş bir model oldu. Tekrar arka yüzüne geçtim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ördüm. Bütün ilmeklerimi bakın ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Sevgili hanımlar, bana abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yani ücretsizdir abone olmak. Bir de beğeni yapıp yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Videolarımın devamı için bunları yaparsanız size daha çoklu videolar ulaştırırım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Tekrarlamaya gerek yok sevgili hanımlar. Hep bu şekilde. Aynı başta ne yaptıysak, ikincide ne yaptıysak üçüncüsü de aynıdır. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıktı. Daha önceden yaptığım modelim bu şekil. Çok hoş bir model oldu. Pembe model de gözüksün diye bu renk yaptım. Siz krem rengi, beyaz renklerine çok hoş bir model ortaya çıkacak. Dantel gibi görünümü var sevgili hanımlar. Hem kolay, yeni öğrenenler için hem kolay hem basit bir model oldu. Zevkle örebileceğimiz. Arka yüzü de bu şekil. Hem ajurlu hem de hoş bir model.
Evet sevgili hanımlar. Sevginin hayalleriyle kalın. Benim hayallerimi siz gerçekleştireceksiniz. Videolarım izlendikçe, beğeni, yorum yaptıkça, bir de abone olursanız güzel bayanlar daha güzel olacak. Sevginin hayalleriyle kalın. Hoşça kalın.